Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün yine efsane bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu kasma sorununa çözüm olacak arkadaşlar. Ama bir ekrana çıkan oranlarla ilgili bir konuşma yapmak istiyorum. Sadece yüzde yedi nokta altılık bir abone olarak izleyen kullanıcı sayımız var. Bunu sizinle beraber yüzde on beşe kadar yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Hemen abone olup bildirimleri açarak videoya devam edebiliriz arkadaşlar. Ve bir U C etkinliğimiz oluyor. Onlardan da haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar videomuz kasma sorununa çözüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu karakteri çevirdiğim zaman çok kötü kasıyor. Yani oyunda daha nasıl kastığını siz düşünün. Şimdi size açıklama kısmında bir link verdim arkadaşlar. O linkten bir indirmemizi gerçekleştirelim ve uygulamaya giriş yapalım. Şimdi ise sizlerle beraber U C kazananı belirleyeceğiz arkadaşlar. E, ilk yazan yirmi kişinin kullanıcı adını ben buradan aldım arkadaşlar. İlk yazan yirmi kişi bunlar arkadaşlar. Siz de böyle ilk yirmi içine girmek istiyorsanız, e, videonun herhangi bir saniyesine birkaç tane sayı koydum arkadaşlar. Mesela diyelim altı tane sayı buldum. altı tane sayı bana, e, hepsini tek tek arkadaşlar Instagram'da ilk ulaşan yirmi kişi arasında siz de girerseniz sizin de isminizi böyle buraya kaydederim arkadaşlar. Şimdi bir çekiliş sayfasına geçelim. Şimdi çekiliş sayfamıza geldik. Buradan bir isimleri yapıştıralım. Çekiliş ismi ne olsun? U C çekiliş olsun arkadaşlar. Şurada bir boşluk vardı, onu da silelim. Kazanacak sayı bir. yedi kişi sayısı da bir olsun arkadaşlar. Şimdi buradan bir kazananı belirleyelim. Bakalım kime denk geldi. R Y iki bin dört diye bir arkadaşımıza geldi arkadaşlar. Hemen biz bunun bir I D'sini kopyalayalım ve ödeme sayfasında videoya devam edelim. R Y iki bin dört arkadaşımızın mesajına girdik arkadaşlar. Buradan izin verelim. Şu I D'sini biz bir kopyalayalım. Şimdi arkadaşlar sadece ilk yirminin ismini alıyorum. Mesaja falan bakmıyorum arkadaşlar. Zaten baksam da, e, modlu uygulama kullandığım için mesaj yazsam bile size yazdığım veya mesajı gördüğüm falan görünmez arkadaşlar. Sadece ilk yirminin ismini kopyalıyorum. Doğru yazan ilk yirminin is-, e, Instagram kullanıcı adını kopyalıyorum. Ve sadece not defterine kaydediyorum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi biz bir app'imize kopyalayalım ve Midas Buy'da videoya devam edelim. App'imizi de kopyaladık arkadaşlar. Midas Buy'a da yapıştırdık. Arkadaşımızın oyuncu I D'sinden başa yapıştırdık. Buradan tamama basalım. İsmi neymiş? Nomboss diye bir ismi varmış. App'imize de tamam diyelim. Doğum tarihimizi girelim. on üç. Okey. Bunları da tik attıktan sonra tamam. E'yi de alalım arkadaşlar.
Şimdi siz de böyle kazanmak istiyorsanız videoya birkaç tane sayı ekledim arkadaşlar. Zaten arkadaşımızın nasıl yazdığını gördünüz. Siz de aynı şekilde yazarsanız önce sayılar, sonra I D'niz ve sonra da kaç tane sayı buldunuz arkadaşlar. Bunların hepsini alt alta yazarsanız siz de U C kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Sadece ilk yirmiyi seçiyorum. yirmi birinci kişi şansını kaybetmiş oluyor. İlk yirmi kişiyi, e, çekiliş sayfasına ekliyorum ve kim kazanırsa ona U C'sini gönderiyorum arkadaşlar her videoda. Siz de ilk yirmiye girmek istiyorsanız hemen şu anda bildirimleri açın. Abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Hemen videoyu ilk izleyerek siz de kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoya devam edelim. Uygulamamızı indirdik ve giriş yaptık arkadaşlar. Giriş yaptığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa çıkacak arkadaşlar. Şu en baştan, e, versiyon seç kısmından buradan sıfır on sekiz global'ı seçiyoruz arkadaşlar. Okey. Reklam falan çıkıyor, bir kere geri tuşuna basıyoruz. Şu en baştakini arkadaşlar bunu default yapıyoruz. Grafikler bende balans etti arkadaşlar. F P S'i altmış yapın. altmışta kalsın sizde. Şunu bilmediğim için ben buna karışmadım. Styles'ı arkadaşlar ben genellikle, e, renkli kullanıyorum. Siz derseniz sinematik vesaire kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan renkli kullanıyorum. E, render kalitesi arkadaşlar. Buradan medium yapmışım ben. Gölgeleri kesinlikle kapatın arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Texture kalite. Bunda default arkadaşlar. Bunu ne yapalım? Bunu, e, medium yapalım arkadaşlar. Efekt kalitesini de medium yaparım. Yapalım. Diğer efekt var arkadaşlar onun altında. Onda medium. Sonra object var. Onda medium arkadaşlar. Sonra foliage var. Onda medium yapın arkadaşlar. Bir de renk formatı var. Burada altmış dört bit ve otuz iki bit var arkadaşlar. Bakın şurada altmış dört bit kalite, otuz iki bit ise F P S için yazıyor arkadaşlar. Buradan biz F P S ile işimiz olduğu için otuz iki biti seçiyoruz. Detail mode arkadaşlar, bunu da default yapın. Işık efekti arkadaşlar, bunu da isterseniz disable yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de low yapabilirsiniz. Ben şu anda disable yaptım. C P U'yu arkadaşlar bunu enable yapın. Ses kalitesi zaten, e, bu uygulamayla değişmeyeceği için bunu karışmanıza pek bir gerek yok. Bir de kontrolleri kaydet var arkadaşlar. Bunu da enable yaptıktan sonra Accept'e basıyoruz. Bir reklam çıkıyor. Geri çıkıyoruz. Ve, e, bakın son uygulamalarda P U B G varsa P U B G'yi silin, e, kaldırın arkadaşlar. Ve Run Game'e basın. Oyuna giriş yaptığımızda ise arkadaşlar bakın tekrardan böyle bir kasma var. Bu hiç sorun değil. Çünkü şimdi bir ayar daha yapacağız. Ondan sonra bal gibi, kaymak gibi akıcı olacak arkadaşlar grafiklerimiz. Şimdi buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlardan grafikler, grafiklerden şu grafikleri akıcı alıyoruz, yani en baştakinin akıcıya. Kare hızında, e, en yüksek olan aşırı, en sondaki aşırı alıyoruz arkadaşlar. Tamam'a basıyoruz. Tamam. Ve şimdi bakın arkadaşlar. Normal hiç sıfır kasmayla oyunumuzu oynayabiliriz arkadaşlar.
Şimdi bu videoda bu kadardı. Bir isterseniz bir YouTube özel biz bir klan açtık. İsteyen arkadaşlarımız da varsa buradan benim açıklama kısmındaki I D'imden klana başvuru yapabilirler arkadaşlar. Hemen buradan hiç level kontrol yapmadan diğer direkt herkesi klana alıyorum zaten. Siz de gelerek klanımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar zaten birkaç tane sayı bulmuş olmanız lazım. Sıradaki videoda da birkaç tane sayı var arkadaşlar. Bu sayıların hepsini bir kere de bana Instagram'dan ilk ulaştıran yirmi kişi arasına girerseniz siz de U C kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
Moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Uh-huh. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast. Didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon. Rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting shots. Uh! Shooting stars. Shooting stars.
Shooting stars, shooting stars.
Didn't even get to cross.
Hanging from the yard arm.